Bu Tolu'nun bana şaka yap videosu bu arada. Da bunun kamerası nerede, nereye koyuyordu bu Tolu ya? Kaç zaman Tolu'yu izlemiyorduk bak izleyelim.
Instagram'a story attım. Dedim ki
Buz diyarına geçeceğiz ha birazdan.
Mesaj orospu çocuğa. Orospu çocuğu. Aldım ağzıma diyen var. Abi yarrağını yiyeyim.
Ya.
Hocam, Oğlum, mucize arıyoruz.
Ya.
Komik bir şaka.
Zor.
Keşke götünle yapsın.
Nereye dönersen dön. Poponu arkanda.
Ay senin ben popo. Vantilatör çekicisi isteyen var.
31.
Kaybedecek hiçbir şey olmayan adama ne denir? Orospu çocuğu.
Ne alakası var?
Adamı niye söndürdün?
Yarrak.
Allah.
Çek, siktir git.
Ne haber?
Bak bu amına koyduğumda arkada ne çalıyor? Saz DJ Remix.
Messi'ye sormuşlar boyun niye kısa? Messi demiş ki sana ne orospu çocuğu.
31.
Oğlum siz aptal mısın?
Fıkra yok, mesaja bak diye ses atıyorum.
Senin ben amına koy.
Cu, hangi cu?
Ananın am.
Sasuke 31 komik değil kardeşim.
31.
Oğlum sen aptal mısın?
Hüseyin teşekkürler.
Ay palyaçonun
Batu teşekkür ederim. Dadaş.
Ay sizin
Mine teşekkürler.
Abi bir tane adam donmuş, karısı aklet.
Aklet?
Abi bu arada burnunu sikeyim ya.
Senin ben ananı sikeyim. Hangi cu? Ananın
amcu.
Aydın sen. Senin ananın amcu. Bana mı söyledin?
Ya.
Sen mırç zurna eline vereyim de oyna.
<laughs> Ne alakası var ya?
Bir adam varmış, sokakta yürüyormuş, ölmüş.
Ya vay be.
31.
Abla dalga mı geçiyorsun bizde? Bak bak bir de 10 kere söylemiş. Siktir git. Hocam saçlarını hangi
Bir gün Buffon demiş ki defansa Thiago Silva'yı, Ramos'u, tüm stoperleri koyun. Kaleye de Noel'le beni koyun. Kimse gol atamaz. Ama karşı takımda Ronaldo olmayacak. Messi'nin annesini sikeyim.
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Bunu neden bu kadar büyük?
Hadi laf sokayım.
O da durur mu? Yapıştır mı cevap?
Sok.
Çünkü ben bir orospu çocuğuyum.
Senin ben ananın amına koyayım. Orospu çocuğu. Kolaymış. Otur. Güzel şaka anlıyorsun hocam. Dur bu çok gülmüş. Bunu çok merak ettim. Deveye sormuşlar.
Sormuşlar boynun niye eğri diye. Demiş ki götüme tolunayın burnu kaçtı.
Tamam, Oy.
90 60 90 ah sana bir soksan.
Bana mı diyorsun aptal orospu?
Abi sana bir haberim var. Bir adam varmış ölmüş. <laughs>
Oğlum bir adamın ölmesi komik mi abi? Şimdi sikeceğim size.
Geçen gün file çorap aldım, zürafayı almadım.
Ay.
Bak ikinci şaka güzelmiş ama ben bir 10 dakika bekledim. File çorap almış hani fil hayvan olan file zürafaya bokum klasmanında bir şaka. Bunu yazan tosun okuyana kosun. Vay orospu çocuğu.
Bir adam varmış Tolu. Yatmış tamam mı? Uykusu gelmiş.
Sonra karısı da tekne.
Hepinizin psikoloğunu Ya sen de Muhammed Sait Peçenek ne yapıyorsun oğlum?
31.
Ağlama Tolu, ağlıyorsun bak.
Şeye benziyor lan sesi. Sen aklına ona benzemiyor mu?
Lan Tolu kafa atarım lan sana.
Ona benziyor lan.
Lan bu ses kaydını.
Vallahi ona bak pezevenk demiş amına koyduğumu.
Tolunaycım. Bir İngiliz, bir Alman, bir Türk.
Üçü de senin götünü biraz yükseldim hocam. Devam edelim.
Bir de anan bir uçağa inmişler.
Bak orospu çocuğu anan diyor. Ne gülüyorsun lan, şaka yapsana pezevenk. Oğlum şaka yapsana.
Ya reis sen yani cidden adamsın ya.
Ya amcık şaka yap şaka.
Ninem yolda iPhone 11 bulmuş ama tuşlu değil diye çöpe atmış. Zor.
Senin ninenin aklına
31.
Bak aptala bak ya, yine aynı şaka ya.
Zort.
Ananızın şimdi ya çok yakışıklıyım ananız.
Abi sesim niye böyle sorgulama, az önce uyandım amına koyayım ya.
Senin götüne kaktüs girmiş olabilir.
Abi ne şakası amına koyayım, yeni uyandım.
Senin ben uykunu. 4 tane ses kaydetmiş, dördünde de yeni uyandım. Anladık amına.
2 tolunay kaç tolunay eder? 2 tolunay.
Hayat olmuş yaşam başam amınıza koyayım sabah akşam. 31.
O kadar belli ki.
Kuşa sormuşlar ne kadar yem yersin? Demiş 1 kilo. Koyuna sormuşlar ne kadar ot yersin? Demiş 1 ton. İneğe sormuşlar ne kadar sıçarsın? Demiş mö.
31.
Ya ne alakası var?
Nasrettin Hoca bir gün gölü mayalamaya gitmiş, tamam mı? Sonra demiş ki bir tane adam. Hoca ne yapıyorsun gölü maya tutar mı? Demiş ki sana ne amına koyduğum.
Ayda.
Bana inandırıcı gel. Daha komik bir şey bulamazsın ya. 30 %85 31 ya. %85.
31.
Ananın amına.
Antik gizemlerde hava nasıl eser? Tarihi eser.
Güzel. Güzel.
İrfan seni meczup olarak görüyorum.
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Barbar gelmiş lan alt odaya. Ver mehteri, ver ver ver. Ver.
Dedem, Ceddim baban. Ordulu. Selamun aleyküm cemaat.
<laughs> Psikopat abi.
Barbar anlatsana mehteri vermeden önceki hallerini bir.
Kanka sıkıntı.
Barbar 10 kişilik evden bir kişi bayıyor diyor binin arabaya ver mehteri.
<laughs> Aynen aynen amına koyayım, aynen aynen. Ne alakaysa.
Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Lastik gibi uzarım, bir yakana uzarım.
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Berkay siktir et konuşmayı öğren ya. Ben bile daha iyi konuş.
Abi imam bayıldı yaparken imam bayıltıyor muyuz?
Arkadaki benim tepkim verdi. Ananı sikeyim, kamera göğe bakıyor. Kamera göğe bakan. Bok klasmanında bir şakadan.
Şampiyon Fenerbahçe.
Ya siktir git oğlum, yapmayın şunu ya.
Bir gün köyün birinde bir palyaço varmış. Bütün insanları
O palyaçonun ben anasını
Abi Temel yüzme yarışından önce doping almış, sonra da belli olmasın diye sonuncu olmuş.
Gerçek şakalar da bir komik değil ama.
Adamın biri güle sormuş ki senin neden dikenin var? Gül de demiş ki
Arkada temizlik yapıyor annesi, bu bana şaka yapıyor. Bak şakanın da bokluğa bak.
Sana ne orospu çocuğu.
Şakanın bokluğa bak. Ses kaydına bak amına koyayım.
Adamın biri insan kaçakçısıymış. İnsanları götürürken polise yakalanmış. Polise ne taşıyorsun diye sormuş. Adam mal demiş. Ondan sonra biri çıkıp şey demiş. Biz mal mıyız lan demiş. Polis de demiş ki mal olmasan çıkmazdın zaten demiş. Mal bu işte.
Yani polis çeviriyor ya.
<laughs> Abi şimdi ben bir kız var. Sonra o kız ne yaptı biliyor musunuz? Sürekli
Oğlum, aboneden çık demedim ya. <laughs> Cüneyt abi. Allah, şaka yapıyorum. Teşekkürler. Lucifer. Bela Lucifer bu arada. Teşekkürler donate'ler için. Teşekkürler. Tapcan da abone olmuş. Hoş geldin bro.
Postlarıma, hikayelerime.
Emir sana yumruğu bir koy.
31.
Tövbe estağfurullah. Yüce Rabbim bunlar neler?
31.
Ay ananın amına koy.
Herkesin kulağına küpe olabilecek bir atasözüdür.
31 diyecek.
Yumurta yiyelim, ete para vermeyelim. Birbirimizi sikelim, göte para vermeyelim.
Beyler işemeye gidiyorum, işemeye. Ben işemeye gidiyorum ben.
Bir zamanlar bir palyaço varmış, herkes gül.
O palyaçonun ana...
32'nin bir eksiği kaçtır? 31.
Aa, yat geldi. Kutulardan yat geldi. Ferro abi kaçırmıyorsun ha böyle şeyleri. Yat geldi, yat geldi, yat geldi, yat geldi. Çok teşekkür ettim. Ver metleri, ver metleri oğlum oradan hemen. Sena teşekkürler donate için. Bu arada yat için de çok teşekkür ediyorum. Sena derler teşekkürler, Sibel teşekkür ederim. Diyoran abone olmuş, çok teşekkürler. Bayıl, bay abi yok ya. Bayıl. Ama yat. Anladın mı? Yatma.
Ya Barış abi aynen abi.
Abi.
Aynen. Bak bir de adeta beyin gerektiren... Ramazan metroda mısın amına? Ramazan senin ben amına aldandım sana biliyor musun? Çocuksu güzelliğine aldandım.
Şaka.
Bak aptal amına.
<laughs>
31.
Ya bir de 31 demeden önce böyle 5 saniyelik boşluk var ya, orada var ya Mike Tyson gibi. Dedim.
Abi çok yakışıklısın.
Abi sence ben yakışıklı.
Amına.
Tolu bir gün Dursun'la Temel bir odada yatıyor. Odanın içine sonra arı giriyor. Bu arıyı işte arıdan işte korkuyorlar. Yorganın altına yatıyorlar. Dursun giriyor. Temel arıya vurmaya çalışıyor. Arı sonra dışarı çıkıyor camdan. Dursun ayağa kalkıyor falan. Çıkıyor yorganın altında. Sonra içeri bir tane daha arı giriyor. İkisi bu sefer yorganın altına giriyor. Arının çıkmasını bekliyorlar. Dursun kafayı çıkartıyor, bakıyor. Arı dışarı çıkmış diyor. Sonra içeri giriyor tekrar yorganın içine. Temel kafayı çıkartıyor, bir bakıyor. İçeriye ışık böceği girmiş. Diyor ki ulan Dursun abi bizi el freninden aray.
Bir gün bir
Ulan Dursun abi bizi el freninden aray.
Ne?
Ulan Dursun abi bizi el freninden aray.
El feneriyle aray.
Bir gün bir adam varmış. Ölmüş.
Siz çok rezil homofobik insanlar.
Abi itfaiyecilerin kemeri neden kırmızı biliyor musun?
Biliyorum.
O kadar boru sana girse sen de kırmızı.
Bak işte mala bak.
Abi merhaba.
O kadar boru sana girsin sen de kırmızı.
Bak işte mala bak.
Abi merhaba. Bir palyaço varmış, o da benim.
Şaka kısa ve net. Ben çok inanılmaz beğendim.
Tolunay bir tekerleme vardır bilir misin? Dal salkar, mal kalkar, mal kalkar, dal salkar. Şimdi siktir git. Mına sok.
Hocam sen de çok bilmiyor gibi.
Abi gel birlikte burnumuzu yaptıralım. 10.000 TL olmuş, ucuza kapatırız.
Emojiler şöyleyse arkadaşlar o komik değil. Benim mallığım. Şu iki tane emoji varsa basmaman gerekiyordu. Çok özür dilerim, benim mallığım. Atasözü oluyor mu? Hocam sen geç kaldın hocam ama oluyor tabii, ne istiyorsan.
Abi öncelikle benim de burnum seninki gibi büyük. Arkadaşlarım hep Taşaku, Talat ve Ondan dolayı halini anlıyorum.
Mervan'a benziyor.
Aynen.
Favori YouTuber'ımsın.
Amına koydum şaka
Mervan'ın sesine benziyor.
Yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım.
Ananın amı.
31.
Ya şimdi harbi. 31.
31.
Senin ben amına.
Abi sen aldın mı?
<laughs> Neyi?
Zıt Erenköy.
Lan oğlum 10 numara şaka. Dedeoğlu'nu engelliyoruz.
Bir gün bir kedi
Zıt Erenköy.
Lan oğlum 10 numara şaka. Bartu Dedeoğlu'nu engelliyoruz.
Bir gün bir kedi yolda yürüyormuş, sonra karşısında köpek görmüş, ananı sikeyim deyip kaçmış.
Gerçeklik payı var gibi geldi.
31.
Yankılı vermiş bir de amına koydum.
Nasrettin Hoca kızına demiş ki git ekmek al. Sonra kızı tamam baba deyip ayakkabılarını giymiş. Ayakkabılarını giyerken Nasrettin Hoca bir koymuş kızın kafasına. Kız demiş ki baba neden vurdun? Nasrettin Hoca da demiş ki ya tutarsa.
Ay.
31.
Üç kişiye soru sormuş. Demiş ki bugün okuldan sonra ne yapacaksınız?
Seni.
31.
Ya oğlum siz aptal mısınız?
Gün bir Temel'le bir Dursun şeye girmişler kralın bahçesine. Meyve çalarken yakalamışlar onları. Sonra götürmüşler kralın karşısına. Kral da demiş ki en sevdiğiniz meyvelerden 30 tane bunun getirin. Temel erik getirmiş 30 tane. Hepsini demişler ki götüne sok. Ondan sonra dur gülüyormuş sokarken. Sonra demişler niye gülüyorsun? Bu kadar.
Ya bak benim de canım sıkıldı şimdi.
Sanki bunun bir devamı olmalı sanki.
Tolunay abi sınava girdim kolay sanmışım halbuki Fanta'ymış.
Bak bu da sıçıyor. <laughs> Şakayı yapamıyor. Kolay sanmışım halbuki Fanta'ymış. Kolay değilim. Sınava girdim kolaydı sandım Fanta'ydı. Gibi olabilir hocam. Beni de kendine benzettin ama.
Kaybedecek hiçbir şey olmayan insana ne denir?
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Hocam nasıl biliyor? Bence güldü. Amına koydum. 31.
31.
Doğrudur hocam. Bir de sıçıyor bu büyük ihtimal. Yan.
Abi en komik şaka direkt. 31.
Arkada da ezan okunuyor.
31.
Bak bunun da arkada kuş ötüyor.
Abi.
31.
31.
Doğrudur hocam.
Abi bir adam berbere gitmiş. Berberle sohbetleşiyorlar. Selamun aleyküm aleyküm selam diye. İşte gel otur tıraşını edeyim senin diyor. Adama soruyor. Berber soruyor müşteriye. Diyor ki nasıl yapayım senin saçını diyor. Adam da diyor ki müşteri. Yanları al üstü kalsın diyor. Sonra berber de tıraşı bitiriyor. Al istediğin gibi oldu mu kardeşim diyor. Yanları aldım üstü de bıraktım diyor. Sonra adam parayı ödemeden <laughs> kaçıyor. Çünkü niye biliyor musun? <laughs> Yanları al üstü kalsın diyor yani paranın üstünü bırak.
İyi bu arada.
Komik kardeşim, komik.
Ozancım hoş geldin kardeşim.
Abilerin abisi.
İyi kardeşim benim, eyvallah. Real seni.
Canını yerim canım.
Ne var lan?
Zidane'a sormuşlar.
Allah Allah. Kardeşim bu nasıl bir yayın ya?
Allah şimdi diyor, tövbe tövbe.
Beğenmedin mi kardeşim?
Onu yesin bunu yesin.
Lucky Metin bayağı bir şey atıyor. Tapcan bayağı bir şey atıyor. Fero abi ne yapıyorsun ya sen? Nurcuk da atıyor. Eşiki'yi de atıyor da. Teşekkür ederim hepinize. Fero abi bir şeyler deniyor da. Ben ne denediğini anlamadım.
Hediye kutusunu deniyor sürekli.
Fero abicim teşekkür ediyorum. Taşaklarına beton yetmez. Yani bunu chat halkı olarak kabul ettik artık ya. Zeus teşekkür ediyorum abone olduğun için. Süoran abone olduğun için teşekkürler. Tapcan da abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Fero abi yine bir şeyler deniyor. Bırakalım chat bir takılsın kendi haline. Seviliyorsun abi, saygılar.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun demişler. O da demiş ki nerem doğru ki?
Oo hocam. Bu çocuğu da bir engellemek lazım.
Anlamadım ya.
Eyvallah yarrami.
Zidane'a sormuşlar. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun demişler. O da demiş ki nerem doğru ki?
Ne alakası var?
Oo hocam. Bu çocuğu da bir engellemek lazım. Bu zararlı bir çocuk.
Ahmet Çakar normal birisi mi?
Lan Tolunay Reis, cevap vereceğim mi mesajlarıma? Videolarını izliyoruz abi. Benle PUBG Mobile oynar mısın?
Ay ananın amına koyayım. Hayda.
Pikachu'ya ne denir?
Ananın amcu. <laughs> Yaklaştım
Abi şaka istemişsin.
<laughs>
Biz de seni kırmadık. Düşündük taşındık bulduk bir tane.
Abi bir şey soracağım.
Çok güleceğine eminiz.
Çekiyor mu? YouTube videosu mu bu?
Yo şey Instagram'dan. Bir tane hikaye attı, oradan işte millet yazıyor.
Ya siktir 31 diyecek bak, dinlemedim bile.
31 diyecek ama kesin.
değil Gerçekten.
Bir gün bir palyaço varmış, herkesi güldürmüş. Bir gün bir adam iki tane Kürt ovada
Ben Aa!
Abisine diyor ki abi ben ateist oldum diyor. Adam da
Çıplak ördeğe ne denir? Cıbıldak. Ya, Aycan alacağım şimdi mutluluğunu. Yapma Allah aşkına ya.
Abi bir espri de ben yapayım mı?
Yap.
Susamın küçüğüne ne denir?
Susam.
Susamcık mı?
Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Ne denir?
O denir abi.
Doğru mu bildim?
Doğru mu bildi?
Abi ailemin yanında izleyemiyorum seni hoparlörde ya.
Ailenizin yanında tek izleyebileceğiniz yayıncıdır Barışçı.
Ya ve bir tane dün bir izliyordur büyük ihtimalle kendisi. Bir hanım ablamız annemizle tanıştık. Çocuğu da benim izleyicim. Ondan dolayı o da izliyor. Ara ara PUBG oynuyor. Oynamıyormuş galiba ya. Çocuğu izliyor diye o da beni izliyormuş sürekli. Bir kontrol amaçlı. Yani dedi çok az dedi bir küfür etsen olmaz mı? Bir kıssak dedi şunu. Dedim ablacığım ne yapalım yani ya. Kıbrıs'ı yapabilecek hiçbir şeyimiz yok.
Tabii tabii güya İlbey'in annesi de tek
İlbey, ama o videoları izliyor. Şimdi İlbey evde durup o büyük ekranda yayını izliyorsa zaten büyük ihtimalle <laughs> İlbey'le bir daha görüşmemiz imkansız gibi bir şey olur arkadaşlar. Ama aile yayını bizim her zamanki olayımız bu. Aynen aynen aynen.
Aynen aynen.
Aynen öyle abi.
Aynen.
O da diyor ki abisi harbi mi lan diyor, çocuk da Allah çarpsın diyor.
Bir adam varmış, doktora gitmiş, çok üzülüyormuş. Bu doktor benim.
Ne?
Senin keşke palyaço anlatsaydın. Seninki daha kötüymüş.
Abi zevk alıyorum.
Bak mala bak, bu ne diyor oğlum? Bunlar ne diyor? Keşke palyaço anlatsaydın. Seninki daha kötüymüş.
Abi zevk alıyorum.
Bak mala bak, bu ne diyor oğlum? Bunlar ne diyor?
Bir gün bir adam aslana sormuş ki sen günde ne kadar et yersin demiş. O da demiş ki ben günde 1 kilo et yerim demiş.
Bu şakayı aldık kanka.
Sonra bu adam gitmiş koyuna sormuş sen günde ne kadar ot yersin demiş. O da ben günde 1 kilo ot yerim demiş.
Tabi koyun mu ödemez.
Gitmiş ineğe sormuş sen günde kaç litre su verirsin, süt verirsin demiş.
demiş. Mö.
O da mö.
Aynen.
Bir PES videonda tanıdım. Açıkçası ilk videoda hiç hoşuma gitmeden amına kodumun oldu. Ama sonra ne?
Orospunun çocuğu.
Abi sen direkt bunu başlasan olmaz mı?
Bak işte mala bak ama.
Bolu bak, Nasrettin Hoca bir gün ağaçta oturuyormuş. Bir adam gelmiş, köylü halkından bir adam gelmiş, sormuş demiş ki hoca sen ne yapıyorsun? Hoca da demiş ki sana ne?
Hocam hoca demez öyle şeyler harbiden var ya. Geçmişimize dair yapılan saygısızlıkların bu ülkede haddi hesabı yok.
<laughs> Bar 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 al al al. Al amına koyayım. Tamam direkt bar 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 girdi anasını satayım. İyi izle.
Hoca sen ne yapıyorsun? Hoca da demiş ki sana ne?
Barbar'dan bayınca.
Hocam hoca demez öyle şeyler harbiden siz var ya. Geçmişimize dair yapılan saygısızlıkların bu ülkede haddi hesabı yok. Sizin hepinizin geçmişini
Burak oyunda taklidi yapsana lan hayvan herif.
Ama çok tatlı sövüyor adam.
Poli baba boynuma dola.
Eyvallah.
İyi bayramlar.
Kardeşim. İyi bayramlar hocam. Delidir herhalde.
Bir gün bir adam varmış. Bütün ağlayanlar güldür.
Ay o adamın anasını.
Abi bir adam şoka girmiş terazi.
Ne?
Eymen sana yani sen
Şoka girmiş terazi.
Bir şoka girmiş, diğeri de azire mi?
Abi bir adam şoka girmiş terazi.
Terazide mi?
Eymen sana yani seni meczup olarak
görüyorum hocaya yakıştıramam.
TOLUNAY ÖREN çok yakışıklı.
Bak işte salağa bak.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları Bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş.
A101'e diyormuş orada.
Doktor da demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da beni.
Bu da yolu çekmiş amına koyayım. Senin ben amına koyayım yolu dinletmiş.
Baba gidip sormuş. Demiş ki sen günde ne kadar yumurtlarsın?
Ya hep aynı şaka, hep aynı şaka. Kardeşim birazcık aşın kendini. Bak ben anlatayım bir tane de. Bir gün bir Temel'le Dursun otobüse binmişler. Çift katlı otobüs. Temel yer yokmuş, yukarı çıkmış, Dursun aşağıda. Temel yukarı çıkan Temel aramış Dursun'u, demiş ki nasıl gidiyor yolculuk demiş. Tam tersi, özür dilerim. Aşağıdaki Dursun Temel'i arıyor. Nasıl gidiyor yolculuk diyor yukarıdaki Temel'e. Temel diyor ki iyi gidiyor iyi gidiyor da diyor bizim şoför yok.
Nasıl yani?
<laughs> Şey herhalde ya. Yukarıda kanka çift katlı işte otobüslerde üst yukarıda bir kimse olmuyor ya mantık olarak şoför aşağıda işte. Onun öyle malca bir şey yani ama.
Temel diyor ki, İyi gidiyor iyi gidiyor da diyor bizim şoför yok.
Ha.
Telefonla mı?
Orospu çocuğu ya.
Amına koydum oğlu.
Yusuf Umut'a burnun girsin be.
Ha?
Abi amına koyabilir miyim?
Ben de senin amına koy.
Abi Özden yengeyle ne zaman tanıştınız? Çok merak ettim.
Çok merak.
Dolu bu komik bir fıkradır. Delinin biri bir gün yataktaymış. Sonra yataktan düşmüş. Sonra bir daha yatmış.
Ne oluyor amına?
Adamın birinin kafasına kağıt düşmüş, adam ölmüş çünkü kağıtta bir ton yazıyormuş amına koyayım.
Ay.
Engelleyin çocuk.
Ben video çekiyorsun değil mi lan? Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu evet. Orospu
Amına koyayım, Instagram'a girdiğimiz mi var sanki? Story atmıştım ben 3 saat 2 saat sonra görüyorum. Çıkmayacağım bilerek rahat rahat atıyorum. Nasılsın Tolunay abi?
İnşallah osurursun da rezil olursun.
Abi en büyük fanlarından biriyim.
Siktir git. Bak bir de Şevketli söylemiş. Şehvetli.
Bu bilgiyi yaymamız lazım abi. O yüzden seni kullanmam lazım. Kusura bakma.
Bir bakayım kanka.
Abi hani balık yedikten sonra yoğurt yenmez ya, hani helva yenir ya.
Tamam.
Nedeni şuymuş. Balık öldüğünü bilsin diyeymiş.
Bak işte salağa bak.
Hey, Nasrettin Ne yapacağım?
Hocam o göl maya tutar mı?
Amına koyayım.
Amına koyayım diyor hikaye.
Abi Galatasaraylı olmayı burun farkıyla kaçırmış da.
31.
Bak işte abla ne diyorsun?
Bir adam varmış, kansermiş, sayılı günleri kalmış. Ondan sonra Oğlunu çağırmış yanına.
11. Şaka devam.
Demiş ki oğlum benim sayılı günlerim kaldı, ben öleceğim. Arkadaşlarımı çağır demiş. Onlarla bir şey söylemem lazım. Bir helallik isteyeyim demiş. Çocuk öbür gün işte bir yemek düzenlemiş. Babasının arkadaşlarını çağırmış. Oturmuşlar masaya. Adam demiş ki benim sayılı günüm kaldı demiş.
Kaç? 31.
AIDS oldum ben demiş.
Hayda.
Hakkınızı helal edin.
Hayda.
Yemeklerini yemişler falan. Babasının arkadaşları gidince çocuk sormuş. Sen AIDS değilsin demiş. Kansersin demiş. Niye öyle söyledin demiş. Babası da demiş ki ben öldükten sonra ananı sikmesinler diye.
Çok iyi. Çok iyi.
Atıl'dan 49 yaşındaki patolog doktor Murat Tat koronavirüse yenik düşen aşısız hekimler.
Oğlum bana niye haber dinlettin amına?
Abi kızın birinden çok hoşlanmıştım. Kız böyle kızıl falan müthiş bir şey.
Aga be, aga be yürek mi dayanır amına?
Çocuk papatya'ya sormuş. Seviyor mu, sevmiyor mu? Papatya da demiş ki
Mü.
Ya çıktığın delik zengin olacak ya da girdiğin delik. Yoksa çalış çalış ananlama bir karış.
Ya hayda.
Tavuğu varmış. Götten yemiş ölmüş.
10 tane at amına koyayım ses kaydı. Bir tane 31 31.
31.
Bak bu kadar kanka, sen delikanlı bir adamsın. Göt veren 10 kere atmış, sen adamın ahasısın amına koyayım senin.
31.
Bak işte salak.
Abi sen gerçek şokersin öyle mi?
Tolunay çok yakışıklısın.
Bak.
Çok iyi yaptı bu sahneyi.
Öyle mi?
Çok iyi yaptı bunu.
Tolunay çok yakışıklısın.
Bak. Bak. Nişanlım olacak insanın dediği şey.
Bir gün bir adam doktora gitti.
<laughs> Çok iyiymiş lan bu.
Bak. Nişanlım olacak insanın dediği şey.
Bir gün bir adam doktora gitmiş. Doktora doktor bey çok mutsuzum hiç gülemiyorum demiş. Doktor da palyaçoya git o seni güldürecek
O palyaçonun anasını sikeyim yeter mi?
Güzeldi bu arada. Ben beğendim. Oğlum abonelikten biri çıkmış. Bak yapmayın şöyle şeyler. Hiç küfür olmaması çok güzel bence de. Bu kadar az küfür. Karışık çerezi daha sonra izleyelim. Gene bunu sarkıtıyorum. Ama şimdi dediğim gibi buz diyarını açmamız gerekiyor. Barış TV'ye de güzel bir ayarlar çıktı. Ama dediğim gibi o buz diyarını açmak istiyorum artık. Ben de bir heyecanlıyım.
Abi hesabı.
Attım mı kardeşim hesabı? Barış TV'dekilerini unutmayın.
Hemen hemen hemen.